Teknik direktörümüzle yeni bir yapılanma içerisindeyiz. İyi olacağını düşünüyoruz. Biraz zorlanacak takım ama yeni eklenecek transferlerle beraber bu açığı kapatıp Avrupa'da ve ligde istediğimiz hedeflere ulaşacağımızı düşünüyorum. İnşallah da öyle olacak. Bakalım.
Abdullah Avcı ile güzel bir serüvene başladık. İstediğimizde aldık geçen hafta. İnşallah bu hafta da güzel bir sonuç alıp takımın iyice oturduğunu görmek istiyoruz ve güzel bir serüvenin başlangıcı olacak diyorum ben yani.
Ya zaten geçen maçı almıştık. Bu maçta da tribünde kesinlikle büyük bir şov olacak. Ona eminim.
Takım toparlanma seviyesinde şu anda. İstenilen düzeyde değil ama milli maç arası bize iyi gelecek. Yeni transferlerle takım adapte olduktan sonra önümüzdeki maçlarda daha konsantre olacak, çıkacağız inşallah.
Caner aldı. Çevirdi. Vida kafayı vurdu, gol oldu. Vida, Vida, Vida. Vida. Beşiktaş beraberliği yakalıyor. Vida. Maç bitti. Beşiktaş 1, Çaykur Rizespor 1.
Oyunla ilgili bence şöyle bir şey, 3. hafta oyuncu grubu buna inanılmaz derecede cevap veriyor. Ve özellikle oyunun başlangıç noktası yediğimiz ilk gole kadar rakip sahada devamlı oynayan, kaybettiği yerde tekrar topu kısa sürede geri alan, bütün organizasyonları deneyen, zeminin bozuk olmasına rağmen %70, %30'da oynayan, ilk yarıda 5.2'de topu tekrar geri alan, maçın genelinde 7.8 saniyeyle topu tekrar geri alan ve oyunun içinde iki bekimiz Gökhan'la ve Caner topla en fazla buluşan ama daha farklı pozisyonlarda oynaması, biri orta saha gibi, biri stoper gibi oynaması, oyun organizasyonlarına inanıp bunun üzerinden gitmesi. Bence bugün şu 2 puan kaybettik ama oyun olarak ve oyuncuların buna inanması adına çok şey kazandık. Bu bizim takımımız özellikle bu milli takım arasından sonra da Beşiktaş takımı inanılmaz derecede bir ivme daha kazanacak. Taraftar başka ama Beşiktaş taraftarı başka. Devre arası mağlup içeri girerken takımını çağırması, tekrar o topu geri almamızı hızlandırması, o coşkuyu vermesi için onlara da teşekkür ederim.